Her tarafta yavru olabilir. Bunlar da ölenler. Evet, ileride açıyorlar. Bu arada çoğu da yumurtadan çıkmış. Evet. Hala gözleri açılmamış güvercinlerimiz. Gözlerinde zar var. Dur, göz rahatsız etmesin. Yumurta isterseniz yumurtamız da var. Güvercin yumurtası yemek isteyen varsa arkadaşlar görüyorsunuz. Aşağı yukarı büyüklüğü bir pimpon topu kadar. Bunlar da belki bir hafta 10 gün ya oldu ya olmadı çıkan yavrular. Evet. Ölenler de mevcut. Evet, biraz daha büyük yavru isterseniz görüyorsunuz. Onlar da daha erken çıkanlar. Merhaba gençler. Oturun bakalım, oturun, rahatsız etmeyeceğiz. Evet. Yine birkaç günlük yavrular. Güvercinleri gübresini görüyorsunuz. Tepecik tepecik hep tepe yapmışlar. Her yerde güvercin yumurtası ve güvercin yavruları. Evet, şurada yeni iki tane daha var. Bunlar da henüz yeni çıkmışlar. Merhaba. Kaç günlüksün sen? Şafak kaç? Bunlar büyüyecek. Bunlar yeni çıkmış uykuda. Yine çıkmayı bekleyenler. Ve anaçlar da orada.
Evet, şu gübreler de en kıymetli gübre. Güvercin gübresi. Bakalım yumurtaya. Evet arkadaşlar, yumurtalar sıcak, fena değil. Biz şimdi gidelim. Anaları gelsin üstüne. Burada bunları da ezmeyelim de. Hemen ayağımızın altındalar. Bunlar da kaç haftalık. Evet. Çatıdaki güvercin macerası. Görüyorsunuz nereyi buldularsa. O mesela bunlar daha belki 1-2 günlük. Çok ufak. Şu yumurtayı da şöyle kenara koyalım. Evet. Burada suları da var. Çattan akan yerlere bidon koymuştuk. Su ihtiyaçlarını karşılayabilirler. Yani bu çatılar, binaların çatıları güvercin yetişmesi için çok ideal. Evet. Yeni bir yumurta daha. Biri çıkmış, biri de keşke şöyle bir çıksa siz buradayken. Yumurtayı kırarken görürdük. Bu bir tanesi çıkmış mesela. Öbürü de çıkmayı bekliyor. Şöyle bakalım çıkmak üzere olan var mı? Yani şunu görüyorsunuz. Çıktı çıkacak. Bir iki güne kalmaz bile. Evet. Bunlar da yeni çıkmış. Ezmeden gidelim. Yani avcılar görüyorsunuz hayvan sevgimizi. Merhaba gençler. Yiyin bakalım hadi yemeklerinizi. Anneniz birazdan size getirir. Evet. Güvercinlerimize yeni hayatlarında başarılar diliyoruz.